Allahsız, kitapsız hayvan herif. Daha Sübhaneke'yi bilmez. Sen hayatında kaç kere gittin camiye? Onu bir söylesene. Bugüne kadar hangi dilenciye bir sakız verdin? He? Vereceğim vereceğim, az kaldı. Şimdi bir şeyler vereceğim. Çıkartıp eline. Sikim sünnetse kime minnet oğlum, bana söylesene bir.
Fakirin yediği et, siktiği göt çok kıymetlidir be Kuzey. Senin bu oğlun top he.
Ne bağırıyorsunuz oğlum? Götünüze ne sokuyorlar sizin böyle bağırıyorsunuz?
Kuzey Kabe'ye torpil yapmış baba. Hı?
Ne?
Camiye gidip cami hocasının mikrofonunu çalmışsın lan. Sik kafalı he? Çarpılmadığına dua et.
Ha siktir oradan at kafası, ne dediğin belli değil amına koyayım. Ne diyorsun oğlum?
Ha siktir amına oğlum.
Ananızın amına koyayım sizin. Ya sizinle yarışıp geçemeyen spermin amına koyayım ben.
Ha siktir.
Kendine gel.
Kimden aşağı? Kasımpaşa baba. Boş ver sen. Takma. Bir kardeş olarak seni sikerim.
Camiden tabut mu çaldınız oğlum? Bu tipler ne amına koyayım? Bir yemek yiyelim dedik iyi ki. Siktir.
Hadi atla. Aşağı gel aşağı.